Bugün elimizdeki kaynaklarla Kanada'nın çokkültürlülük serüvenine şöyle bir yakından bakıyoruz.
Evet, oldukça zengin bir konu.
Toronto ya da Vancouver sokaklarında yürüyenler bilir. Hani o baş döndürücü çeşitlilik, farklı diller, tatlar, renkler.
Kesinlikle ama bu sadece vitrin değil tabii.
Değil, değil mi? 1971'den beri resmi bir devlet politikası bu. Hatta 1988'de bir yasayla iyice perçinlenmiş bir ulusal proje.
Aynen öyle.
Bizim görevimiz de bu yoğun bilgiden sizin için en can alıcı noktaları, hani özünü çıkarmak. Peki bu meşhur kültürler mozaiği diyorlar ya, gerçekte nasıl işliyor bu?
Hah, evet. İşte o mozaik benzetmesi kilit nokta aslında. Amerika'nın o meşhur eritme potası fikrinin tam tersi gibi düşünebiliriz belki.
Yani herkes kendi rengini korusun isteniyor.
Aynen. Kanada modeli farklı kimliklerin yaşamasını, korunmasını hedefliyor. Fakat kaynaklar en başından beri bunun çok hassas bir denge olduğunu gösteriyor. Yani çeşitliliği kutlarken ulusal birliği nasıl sağlayacaksın?
Zor bir denge.
İşte asıl meydan okuma, asıl mesele burada başlıyor.
Bu politikanın öyle birdenbire ortaya çıkmadığı da çok açık tabii. Kaynaklara baktığımızda Avrupa kolonizasyonu öncesinde bile yüzlerce farklı yerli ulusun oluşturduğu bir çeşitlilik varmış zaten.
Evet, temelinde bu var.
Sonra Fransızlar, İngilizler geliyor, o iki dilli, iki kültürlü temel atılıyor.
Kurucu uluslar deniyor ya hani.
Evet, ve ardından dalga dalga göçmenler geliyor. Loyalistler, 19. yüzyılda İngilizler, İrlandalılar, sonra 20. yüzyıl başı Avrupalılar, İkinci Dünya Savaşı sonrası ve daha yakın zamanda Asya'dan, Afrika'dan, Latin Amerika'dan gelenler. Ülkenin bugünkü yapısını bunlar oluşturmuş.
Muazzam bir demografik değişim.
Ama ilginçtir, uzun yıllar hakim olan politika aslında asimilasyon olmuş. Özellikle de yerli halklara yönelik çok acı verici uygulamalar var. Yatılı okullar, Kızılderili yasası gibi.
Evet, o dönemler karanlık maalesef.
Yani bugünkü çokkültürlülük politikasının tohumları aslında 1960'lardaki o itirazlardan, toplumsal değişim taleplerinden filizlenmiş diyebilir miyiz?
Kesinlikle o dönemki toplumsal hareketler çok etkili olmuş. Ve 1971'de dönemin başbakanı Trudeau'nun duyurusu bir milat oluyor adeta.
Hedefler neymiş peki o zaman?
Hedefler oldukça net aslında. Kültürel özgürlüğü korumak, göçmen grupların ülkeye katkılarını tanımak, toplumsal katılımın önündeki engelleri kaldırmak, dil öğrenimine destek vermek.
Kulağa iyi geliyor.
İyi geliyor ama ilk başta eleştiriler de olmuş. Fazla sembolik, hani folklorik kaldığı, şarkı türkü seviyesinde kaldığı söylenmiş. Hatta Quebec'in kurucu ulus rolünü biraz gölgelediği bile iddia edilmiş.
Anladım.
Peki sonra?
Asıl büyük adım dediğin gibi 1988 Çokkültürlülük Yasasıyla atılıyor. Bu yasa işi çok daha sağlam bir hukuki zemine oturtuyor ve odak noktasını değiştiriyor.
Nasıl bir değişim bu? Yani sadece kutlamalardan ibaret olmadığını mı anlıyoruz?
Aynen öyle. 1988 yasası artık sadece kültürel farklılıkları, hani o renkli festivalleri falan kutlamak yerine işin kökenine iniyor. Yani sistemik engellere odaklanıyor.
Sistemik engeller derken?
Yani ayrımcılığın kurumlara nasıl yerleştiği, fırsat eşitliğinin önündeki yapısal sorunlar, bu gibi konular ön plana çıkıyor. Ayrımcılıkla mücadele ve yerli haklarının tanınması da yasada açıkça vurgulanıyor.
Hukuki güvencesi de var mı?
Var var. Hatta anayasanın hak ve özgürlükler şartının 27. maddesiyle anayasal bir güvenceye de kavuşuyor. Yani olay dediğin gibi şarkı ve danstan eşit katılım ve adalet mücadelesine doğru evriliyor. Ciddi bir evrim bu.
Peki tüm bu yasal çerçevenin gündelik hayattaki yansımaları nasıl? Mesela dil konusu ilginç görünüyor. Bir yanda iki resmi dil var, İngilizce ve Fransızca destekleniyor ama diğer yandan
Diğer yandan tehlike altındaki yerli dilleri yaşatmak için ciddi bir çaba var. 2019'da özel bir yasa çıkarılmış ve önemli kaynaklar ayrılmış bu işe.
Göçmenlerin dilleri peki, miras diller?
Onların korunması da yasada geçiyor aslında, tanınıyor ama bunun finansmanı daha çok eyaletlere ve sivil toplum kuruluşlarına bırakılmış gibi duruyor. Mesela Ontario'da Uluslararası Diller Programı diye bir şey var, güzel bir örnek. Yani dilde de böyle katmanlı bir durum, bir denge arayışı söz konusu.
Kültürel yaşama baktığımızda ise kaynaklar bayağı canlı bir tablo çiziyor sanki. Festivaller, sanat etkinlikleri.
Evet, kesinlikle. Toronto'daki Karayip Karnavalı gibi devasa festivallerden tutun da yerli halkların powwow törenlerine, farklı dini ve etnik grupların kendi özel kutlamalarına kadar bu çeşitlilik çok gözle görülür.
Sanat, müzik, mutfak.
Tabii tabii. Sanatta, edebiyatta, müzikte ve özellikle mutfakta bu etkileşim çok belirgin. Zaten demografik veriler de bunu net olarak gösteriyor. Nüfusun neredeyse dörtte biri göçmen kökenli.
Ciddi bir oran.
Evet ve %26,5 gibi bir kesim kendini beyaz olmayan, yani ırksallaştırılmış bir gruba ait olarak tanımlıyor. Özellikle büyük şehirlerde bu oranlar çok daha yüksek. Toronto, Vancouver gibi.
Kulağa gerçekten etkileyici geliyor tüm bunlar. Peki kaynaklar bu modelin genel karnesini nasıl veriyor? Yani başarılar ve zorluklar neler?
Başarı hanesine baktığımızda farklı grupların kendilerini Kanada kimliğinin bir parçası olarak hissetmelerine yardımcı olduğu, böylece toplumsal uyumu ve birliği bir ölçüde desteklediği belirtiliyor.
Bu önemli.
Çok önemli.
Ayrıca o güçlü yasal çerçeve eşitlik arayışında, hak mücadelesinde önemli bir dayanak noktası sunuyor insanlara. Ama tabii madalyonun bir de diğer yüzü var.
Nedir o?
Kaynaklar ısrarla hala devam eden sistemik ırkçılığa ve ayrımcılığa dikkat çekiyor. Yani yasalar var ama uygulamada sorunlar sürüyor.
Anladım.
Entegrasyon süreçleri, hani etnik gettolar oluşuyor mu oluşmuyor mu tartışmaları da devam ediyor. Politikanın hala yeterince derine inemediği, biraz yüzeysel kaldığı yönünde eleştiriler de mevcut.
Özellikle yerli halklarla ilişkiler konusunda durum daha da karmaşık sanırım, değil mi?
O konu çok katmanlı. Yerli halkların egemenlik hakları, tarihsel adaletsizliklerle yüzleşme meselesi bu çokkültürlülük çerçevesine tam oturmuyor aslında. Daha farklı ve daha derin bir uzlaşma süreci gerektiriyor.
Başka zorluklar var mı?
Bir de son dönemde kaynaklarda öne çıkan yeni bir sorun alanı var. Başka ülkelerin kendi diaspora toplulukları üzerinden Kanada siyasetine müdahale etme girişimleri. Bu da yeni bir tehdit olarak görülüyor.
Hmm, ilginç. Quebec meselesi var bir de sanırım. Onların yaklaşımı biraz farklı.
Aynen. Quebec'in kendi farklı bir modeli var, kültürler arasılık. Orada Fransızca kamusal yaşamın merkezinde. Bu da federal modelle arasında zaman zaman bir gerilim yaratıyor tabii.
Anlıyorum. Özetle kaynaklar bize şunu söylüyor gibi. Kanada'nın çokkültürlülüğü böyle tamamlanmış, bitmiş bir proje değil. Sürekli evrilen, inişleri çıkışları olan dinamik bir süreç.
Kesinlikle.
Öncü bir model belki ama sürekli kendini güncellemek, yeni zorluklara uyum sağlamak zorunda.
Aynen öyle. O temel gerilim hep orada duruyor. Çeşitliliği birlikle nasıl dengeleyeceksin? Farklı kimlikleri ortak bir vatandaşlık paydasında nasıl buluşturacaksın? Kağıt üzerindeki ideallerle sahadaki gerçekler arasındaki o boşluğu nasıl kapatacaksın?
Sürekli bir müzakere hali yani.
Evet, bitmeyen bir müzakere ve sürekli bir çaba gerektiriyor.
O zaman dinleyicilerimize de şu düşünceyle veda edelim. Kanada'nın bu ilginç deneyimi, kendi kültürel köklerini koruyarak ortak bir gelecek inşa etmeye çalışan başka toplumlar için ne gibi dersler barındırıyor olabilir? Ve bu hassas dengeyi kurmanın belki de ilk bakışta pek de görünmeyen bedelleri nelerdir acaba?